Selamun aleyküm beyler. Aleykümselam. Beyler, Allah'ın izniyle hafızlığımızı bitirdik. Bundan böyle Kur'an bizden sorulur. Hafızlığımı bitirdiğimin şerefine herkese benden çay.
Ben istemem.
Şakir'e çay yok.
Ne demek Şakir? Sen bana nasıl Şakir dersin?
Ne diyeyim? Hoca efendi mi diyeyim? Şah mı diyeyim ha? Şakir.
Hafız Şakir diyeceksin. Kurra diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin.
O günler geride kaldı Şakir. Bundan böyle ben de hafızım, kardeşinim artık.
Sen benim olduğum yerde çay ısmarlayamazsın.
Çayları kim ısmarlıyor o zaman?
Bunların ikisi de hafız. Kapışsınlar, kim alırsa çayı ısmarlasın.
Tamam, bana ver.
Bana da uyar.
Şimdi kim başlıyor?
O başlasın.
Estağfurullah abi, sen büyüksün, sen başla.
Peki o zaman. İlim bir sudur, önünde durulmaz. Hafızlık bir şereftir, herkese nasip olmaz.
Hafızlık bir nurdur, hak etmiyorsan geri dur.
Feda olsun gençlik çağımız, hafızlık son durağımız.
Sular akar akar durulmaz, hafızlık yüksek mertebe, herkese nasip olmaz.
Hafızlık tacı haktan bir taştır, beşer buna ebediyen muhtaçtır.
Kur'an nazlı bir maşuk, hafız sabırlı bir aşık.
Gözleri yıldızlara, dilleri bala benzer, dervişler der ki hafızlar güle benzer.
Arapça hoştur, hafızlıkla coştur, koştur hafızım koştur.
Hafızlık koştur, al eline Kur'an'ı, koştur hafızım koştur.
Amellerim biçim biçim, ölürüm ben Allah için. Şeytan bana düşmandır, hafızlık yaptığım için.
Ezberim biçim biçim, ölürüm ben hafızlık için. Alem bana düşmandır, hafız sevdiğim için.
Hafızlık bir sudur, içen huzur bulur. Güller güzeldir, diken olmazsa, hafızlık güzeldir, dertler olmazsa. Hafız sen hafızsın dediler, istemeden verdiler. Hafızlık bir minibüstür, binmesini bilmeli, son durağa gelince inmesini bilmeli. Naber?